Şadi, senin dernekte çok önemli bir görevin var. Basın sorumlususun.
Evet, evet,
Ee, benim de ne kadar hayvansever olduğumu biliyorsun.
evet, evet tabii ki.
Sen de öylesin tabii ki. Başkanın da söylediği gibi insanların aklına hayvan katliamı mı yapacak acaba işte olta, balık deyince.
Hayır,
Yani amacı nedir? Sen vatandaşlara buradan dernekle ilgili neler söylemek istersin?
şimdi şöyle söyleyeyim, hani e, dışarıdan bakış açısına baktığın zaman tabii ki insanlar farklı görüyor.
Evet.
Bizim amacımız tamamen doğadaki yani çocukları, insanları doğayla iç içe olmasını, iç içe sürdürülebilmesini. Mesela bir balık, işte hangi balığın alınıp alınmayacağını, örnek veriyorum beş santimin altındaki bir balığın alınmamasını bilinmesi gerekiyor. Yani bunların hepsinin avlanma standartları var. Yani hayvanlara işkence edilmemesini, yani avlanırken de dahi bunun kurallarına uyması gerekiyor. Biz bunları öğretmeye çalışıyoruz. Yani biz hiçbir zaman için, yani eee, şahsım ve e, derneğim olaraktan söylüyorum. Biz hiçbir zaman için katliamdan yana değiliz. Böyle katliamca av yapmak, bilmem ne yapmak falan filan, biz bunu biz bunu istemiyoruz zaten.
Evet. Seni zaten biliyorum hayvanseverliğinde. Evet.
İstediğimiz bir şey de değil zaten. Kesinlikle ve kesinlikle. Biz oraya hani biz barajın kenarına gittiğimiz zaman veyahut da gölün kenarına gittiğimiz zaman ha biz ne yapabiliriz? En azından orada bir stres atabilirsin. Yani illaki oradan çıkacak balığı alıp yiyeceğin diye bir kural yok.
Yaptığımız organizasyonlarda aslında bu vesileyle e, yaptığımız alana da bir katkı sağlamış oluyoruz ki çünkü orada da mutlaka hem bir çevre düzenlemesi hem bir temizlik anlamında bir faaliyet olmuş oluyor.
Tabii.
Yani kısaca e, KAMADER temiz çevre, sağlıklı yaşam ve sürdürülebilir e, balıkçılık ilkesi ışığında çalışmalarına bütün hızıyla devam ediyor.
Hı hı. Dernek nerede faaliyet gösteriyor?
Dernek İzmit Merkez'de, e, Bekirdere'de e, kurulduğu yıldan bu yana, iki bin beş yılından bu yana aynı adreste faaliyetine devam ediyor.
İzmit Merkez'de. Hı hı.